İstanbul Boğazı'nın donması, Şehzade Mehmet'in boğularak öldürülüşü padişahı halkın nazarında küçültmüş, herkes ona nefretle bakmaya başlamıştı. Ta ki kendi feci akıbetine kadar birçok insanın buğzu devam edecektir. Cenab-ı Allah da sanki Sultan Osman'ın nefret kazanmasına katkıda bulunuyordu. Halk tarafından uğursuzluğuna inanılan bir olay yaşanıyordu. Şiddetli kışta herkes önce Haliç baştan başa, sonra da Üsküdar'la Beriyaka arası boğaz donmuştu. Boğazın kışa teslimi hayat pahalılığına, dolayısıyla insanların huzursuzluğuna sebep oluyordu. Fetihten beri benzeri görülmemiş olan bu hadiseyi halk Sultan Osman'ın uğursuzluğuna yorup ondan uzaklaşıyor. Bir an evvel baştan gitmesi için dua ediyordu. Halk kendisine beddua ede dursun. O da içindeki hayallerle, hırslarla büyük padişahların yapabileceği işleri tasarlıyordu. Avrupa'nın 30 yıl savaşlarına başladığı bu yıllar yeni bir Türk hamlesi için en müsait zamandı. Ama Osmanlı Devleti'nin düzeni buna müsait miydi? Tecrübesiz padişah askerini darıltmış, kendi itibarını sarsmış bulunuyordu. Dediğim dedik anlayışıyla Yeniçerilere hükmedemeyeceğini kavrayamamıştı. Kumandanlara rütbelerine göre davranmıyor, en ufak itaatsizliği görüleni ağır cezalara çarptırıyor. Halkın ve askerin güneş tutulmasını uğursuz saydıklarını bilerek seferi bir gün dahi ertelemiyordu. Bu seferde niyet fevkalade, tedbir zayıftı diyen İsmail Hami Danişmend'in Mademe'de Gamez'den aldığı bu seferle ilgili bahsi aktarıyoruz. Onun maksadı Lehistan'ı yarıp Baltık Denizi'ne çıkmak, orada bir donanma kurmak ve bu suretle Atlas Okyanusu'na geçip Avrupa Hristiyanlığını hem Akdeniz hem Okyanus donanmalarıyla çember içine alarak ve Almanya İmparatorluğu'na karşı Türkiye'ye temayül göstermede olan Protestanlığı da himayesi altına alıp Hristiyanlığı parçalayarak bütün kıtaya hakim olmaktır. Madam'ın zannı doğru ise bu kadar önemli hedefleri olan bir sefere çıkacak padişahın savaşacak askerlerinin moral durumunu hesaba katmaması ancak tecrübe eksikliğiyle izah edilebilir. Osmanlı ordusuna savaş makinesi deniyordu ama bu makinenin ruhu ve kalbi de vardı. Sultan onu unutmuş görünüp lüzumsuz işlere girişiyor, dinlenmelerde bazı askerleri canlı hedef yaparak okluyordu. Yeniçerilerin firarı mevzu olunca sayım işiyle uğraşıyor ve cimriliğini de devam ettiriyordu. Yılmaz Öztuna'nın İstanbul'daki Kapıkulu ocakları doymak bilmez bir milis haline gelmişti. Her Olayı kendilerine temin edeceği menfaate göre muhakeme ediyordu. Sözü isabetli ise mevcut durumdan iyi bir sonuç, hele de anlatılan projenin gerçekleşeceği bir sonuç nasıl beklenebilirdi? Genç padişah ilmiye sınıfını, ulemayı bile darıltmıştı. Padişah Sultan Osman'ın ordusu 2 Eylül 1621'de Hotin Kalesi yakınına gelir. 3 Eylül'de savaş başlar. Kalede başarı sağlanamaz. Yalnız Lehistan içine yapılan akınlarda Ulu Nogay mirzalarından Kantemir Bey'in ve Nurettin Sultan'ın kahramanlıkları görülür. Nurettin Sultan'ın 100.000 esirle ordugaha dönmesi Türk askerlerinde sevinci yükseltir, köle fiyatlarını düşürür. Bir zafer kazanılmamış olsa da Sultan Osman muzaffer olmuş gibi etrafa fetihnameler yollayıp bir sulh yaparak 28 Ocak 1622'de İstanbul'a döner. Ortada başarısız biten bir savaş ve suçu birbirine atan iki taraf var. Padişah isteksiz savaşan askere, asker idaresiz padişaha dargın. Padişahın işi zor. Padişahın idealleriyle tecrübesi denk değil. İyi müşavirleri değerlendiremiyor. Gerçeklerden çok o anda hoş görülen sözlere kanıyor. Bu mühim savaşın kaybına sebep olarak gösterilenlerden biri de Vezir-i Azam Hüseyin Paşa'nın kıskançlığıdır ki gerçek olması muhtemeldir. Bu şiddetli taarruzun kahramanı olan Budin valisi Karakaş Mehmet Paşa, Avusturya muharebelerindeki muvaffakiyetleriyle meşhur olduğu için kendisinin düşman ordugahına girip bayrak diktiğini gören Vezir-i Azam Arnavut Hüseyin Paşa'nın kıskançlık damarları kabarmış. Karakaş Paşa muvaffak olduğu takdirde sadaret mührünün ona verileceğinden korkarak harbin en şiddetli anında taarruza memur ettiği zavallı kahramanı düşman ordusunun ortasında yardımsız bırakıp seyirci kalmış. İşte bu yüzden Karakaş Paşa göğsünün iki yerinden kurşunla vurulduğu için pek çok zayiata uğrayan askeri geri çekilmiş. Neticesi zafer olmayan Lehistan zaferi bazılarınca öyle görülmüyor. Meşhur şair Nefi. Aferin ey rüzigarın şehsuvari safteri, arsa aş şim dengirü tigi Süreyya gevheri demiştir. Savaş sonrası aklı başında vezirlerle oturup durum muhakemesi yapmak, görülen yanlışların düzeltilmesi yoluna bakmak lazımken tam aksi hareketlere devam edilir. Bir padişahın doğruları, bir de yaşanan hayatın doğruları var. Sultan Osman kendi doğrularında ısrarlıdır. Yalnız o doğruların tatbiki yanlış gördüğü insanların kılıçlarıyla kabildir. O kılıçlar ise sahiplerine daha yakındır. İşte bu inceliğin hesabını yapamayan genç Osman maceradan maceraya atılır. Halbuki ataları olan namlı padişahlar askerlerini hoş tutarak zaferden zafere koşuyordu. Onları darıltarak bir şey yapabilmenin mümkünatı yoktu. Belki olurdu ama olağanüstü güçlü bir padişahla ve olağanüstü siyasetle olabilirdi.
O da genç padişahımızın sahibi olamadığı bir şeydi. Hata üstüne hata yapmaya devam eden padişah, kıyafet değiştirip gece hafiyeliğine başlar. Meyhanelerde, kahvehanelerde yeniçeri avcılığı yapar, yasakladığı fiilleri işleyen yeniçerilerin, sipahilerin cezası çok ağır olur. Ölenin sesi kesilir fakat kalanlar padişaha diş biler. Bir de emsali olmadığı halde genç Osman evlenme usulünü değiştirir. Kendisinden önceki bütün padişahlar cariyelerle evlenmiş iken o hür kızlarla evlenmeye başlamıştı. Atalarının cariyelerle evlenmesindeki inceliği belki anlayamamıştı. Belki de her şeyde olduğu gibi bu müessesede de bir yenilik yapma hevesindeydi. Lakin asker arasında hoş karşılanmıyordu Sultan Osman'ın yaptıkları. Sade giyimi tercihi, basit, koşumlu atlara binip sıradan insanlar gibi görünmeye çalışması, para konusunda oldukça tutumlu davranışı, Türk kızlarını padişah eşi yapması, Yeniçerilerin disiplinden uzak, sadece para için ve canları isterse savaşacak hale gelmeleri dolayısıyla ıslahını düşünmesi ve benzer birçok arzuları Sultan Genç Osman'ı çok büyük kahramanlardan yapabilirlerdi. Ama başarsa idi ki başaramadı. Keşke kendisinden daha akıllı, daha güçlü ecdadının taklitçisi olsaydı, onları anlamaya çalışsaydı, tecrübelerin ortaya koyduğu kanunun kuvvetini kavrasaydı. Hiçbir padişah askeri kendisine düşman ederek, yerleşmiş kuralları tepeleyerek tek başına yenilikler icat edememiştir. Yaptığı hataların göz yumulamayacak derecede ehemmiyetli olduğu yerli, yabancı herkes tarafından anlatılmaktadır. Cimriliğinden savaşta kesilen düşman başı ücretini bir altına indirmiş. Neferler homurdanmışlardı. Söyledikleri şuydu: kendi başımızı tehlikeye atarak bir altın almak ne demek? İşte bu gibi cimri davranışı askere almaya çalıştığının çok azını verip hizmetin azamisini beklemesi haksızlık sayıldı. Geceleri polis gibi, bekçi gibi sokaklarda dolaşması yasak ettiği fiilleri işleyen askerleri görünce ölüm cezasına uğratması, ahaliden sarhoş yakalananların taş gemisine konması düşman sayısını arttırıyordu. Ne asker kalmıştı hakiki sevgiyle bağlı olan, ne de sivil kesim, çoğunluk onu sevmiyordu. Sultan Osman'ın harem hayatını benimseyen yoktu. Bu da mühim eksilerinden biri. Aslen Rus olan Haseki Sultan'ın padişah üzerinde pek büyük nüfuzu vardı. Haseki'nin memnuniyeti celbedilmek için yenilikler yapılıyordu. Lehistan Muharebesi'nden bazı sahneler canlandırılmakla kadın gönlüne yol aralanıyordu. Bütün bunları yapan cimriliğiyle meşhur padişah olunca doğal olarak göze batıyordu. Sultan Osman'ın Başına dert açmaya müheyya en geçerli sebeplerden biri yaptığı aykırı evlilikler idi. Yabancı kadınlarla evlenen ecdadının aksine yerli kızları tercihi iyi karşılanmıyor. Bunun akla gelen mahzurlarından halk rahatsız oluyordu. Devlet erkanı ve ordu rahatsızdı. Bu yerli kızların saraya girişinden evlilikleriyle ilgili yorum yapmaya girişmeden yapılmış kısa bir yorumu buraya alalım. Bir yabancı gözü ve mantığıyla anlamaya çalışalım dersek, Sultan Osman 3 zevce daha seçti. Fakat mütat olduğu veçhiyle cariyelerden değil, tebaasının hür kızlarından. Bu ise tehlikeli ve kanuna aykırı bir şeydi. Çünkü padişahın akrabalık kurduğu kudretli ailelerin sonradan saltanat davasında bulunmalarından korkuluyordu. Osmanlı kanunu ister ki padişahın zevcesi çocukluğunda ailesinden alınmış, hamisiz, akrabasız bir cariye olsun. Bu zevce ancak Haseki Sultan yani veliahtın validesi ve sonra Valide Sultan yani padişahın validesi olmakla bir imtiyaz kazanabilirdi. Padişah da hür bir kadının değil bir cariyenin oğlu olmak lazım gelir. Ta ki hükümdarlık iradelerinde hiçbir aile nüfuzunun rolü ve tesiri olmasın. Genç Osman'ın en büyük hatası olarak takdim edilen Türk kızlarıyla yaptığı evlilik bir başka ve iyi olan yoruma da müsaittir. Bu bir millileşme hareketinin saraya da yansımasıdır. Yavuz devrine kadar yabancı prenslerle evlenilirken ondan sonra cariyelerle evlenmeler başlamış, Osmanlı hanedanı ana tarafından bir cariye sülalesi haline gelmiş ve bilhassa Türk ailelerinin sıhriyet nüfuzu ile kuvvetlenmelerinden korkulduğu için saraya artık Türk kızları alınmamasından dolayı da 1. Ahmet devrinde 3000'i bulan ecnebi halayık yüzünden Harem-i Hümayun tamamıyla kozmopolit bir kütle haline almıştır. Bu durum karşısında Genç Osman sarayı yerlileştirme hamlesini başlatmıştı. Geçmiş asırların yerleştirdiği kuvvetli bir anane olan böyle bir düzen varken hem sarayda hem orduda bir yığın gayrı Türk unsur söz sahibi iken düşünülen işin gerçekleşmesi kolay değildi. Ama her büyük işin fedaileri olmak gerekirdi. Genç Osman bilerek yahut bilmeyerek fedai olmuştu. Genç Osman'la Yeniçerilerin arasının iyi olmayışı normal sayılsa da sevgisizliğin padişah tarafından alaniyete vurulması siyasi bir hata olabilir. Yavuz Sultan Selim onların kahrını çekmiş ancak uygun pozisyona geçtiği zaman kesilecek başların yerinde durmasına müsaade etmemişti ve Yavuz hiçbir zaman için bütün Yeniçeri sınıfını karşısına almamıştı. Genç Osman ondan zayıf olduğu halde onun gösterdiği sabırdan uzaktı.